Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım önümüzdeki günlerde seni neler bekliyor olabilir? Yolculuk diyor sevgili balık burçları. Kupa ikilisi. Vallahi gönlünün, ruhunun istediği bir yere doğru sen bir yolculuğa çıkacaksın. Bu yolculuğa çıkmak seni biraz ürkütüyor olabilir. Kalbinin bir şekilde istediği bir şeyin peşinden gitmek, seni biraz bir şeyleri geride bırakmak, belki de korkutuyor olabilir ama bunu çok istiyorsun ve çıkıyorsun bu yolculuğa. Bu yolculuğa çıkıyorsun sen sevgili balık burçları. Hayatında bir alışkanlık, yaşam tarzı, düşünceler, yaşadığın şehir, ülke, belki de 10 senedir çalıştığın ama artık aslında mutlu olmadığın iş yeri, buraları bırakıyorsun sen sanki. Korkularını sanki yeniyorsun, endişelerini sanki yeniyorsun ve hayat nasıl bir mücadele getirecekse getirsin ama ben bu hedef doğrultusunda ilerleyeceğim diyeceğin bir sanki tavır olacak gibi sevgili balık burçları. Ani bir aksiyon içerisine sanki girecek gibisin. O yolculuk daha fazla senin açından ertelenmeyecek gibi gözüküyor sevgili balıklar. Ve ben açıkçası çıktığın bu yolculukta varmak istediğin yere de varacağını düşünüyorum. Ama önemli olan buradaki ilk etaptaki ilk enerji, bir takım korkularını, her şeyi geride bırakıp, o her şey tabii ki bir metafor arkadaşlar. Ki bazen evet gerçekten her şeyi bırakırsınız. Ülkeyi terk edersiniz, ailenize, öyle tabii ki olabilir. Böyle bir enerji ama burayla ilgili bir aktif bir enerji, o istediğine 8 koldan sarılma gibi enerji ve hedefin doğrultusunda bir yolculuğun var sevgili balıklar. Ve dediğim gibi buraya varacaksın sen sanki. Böyle de bir enerji. Kupa ikilisine bir kart alalım.
Para altılısı. Biliyor musun? Ve yolun sonunda seni çok güzel bir mükafat bekliyor. Dedim ya az önce, varmak istediğin yere varıyorsun. Bak, hayatın sana verdiği karşılık. Gerçekten sen yola çıkarak çıkarak elinden geleni, üstüne düşeni yapıyorsun ve evren de seni ödüllendiriyor. Oraya varıyorsun. Oradan çok güzel bir ödül alıyorsun. Ne bileyim, terfi alıyorsun, para alıyorsun, zam alıyorsun. Daha iyi bir iş buluyorsun. Daha iyi para veren bir yere girmiş oluyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar. Ha, duygusal konuda gidip birine mi açılacaksın? Karşılık buluyorsun. Böyle bir süreç, önce karar verme, yola çıkma ve yolun sonu mutlu bir sonla bitiyor gibi gözüküyor sevgili balıklar. İkinci sıraya bakalım. Değnek dörtlüsü, kılıç beşlisi. Kılıç ası. Şimdi burada ev ve hane ile ilgili olabilir arkadaşlar. Sanki bir değişiklik yapmak istiyorsun ama burada bir mücadele var gibi. Mesela evden taşınmak, kendi evine çıkmak istiyorsun. Ailen göklere çıkıyor böyle. Hayır gidemezsin, nasıl ödeyeceksin kiranı? Ya da evin içerisinde diyorsun anne baba ben şu odayı şöyle boyayacağım. İşte eşine neyse artık. Hayır diyor, öyle olmaz diyorlar. Karşı çıkıyorlar sanki. Böyle bir enerji. Yani bu ya da bu değişim yapmak senin için kolay değil. O kadar da kolay değil yani. Bir bakalım kılıç beşlisine. Fakat bu gelecek diyor bak, kılıç ası var burada ama evet, kupa ası ile birlikte. İki tane asımız oldu arkadaşlar. Hayatında değiştirmek istediğin ya da bir şey yapmak istiyorsun ama diyorum ya, ya karşı çıkanlar var ya rakipler var. Yolun kolay evet belki olmayabilir ama pozitif anlamdaki bu istediğin değişim ve dönüşümle ilgili sanki bir zafer elde edeceksin sen sevgili balık burçları. Kırmızı rengi çok önemli. Kırmızı renk. Bakın arka plan elbisesi ve evin rengi kırmızı. Bu şey her neyle ilgiliyse bu beklediğin şekilde o pozitif anlamda değişim ve dönüşüm geliyor gibi gözüküyor. Güzel bir zafer geliyor gibi gözüküyor sevgili balıklar. Bir kart alalım arkadaşlar. Kılıç asını alıyorum. Büyük Arkana Kule. Evet ya. Burada sen bu 180 derece bir değişiklik olabilir. Yani dedim anne ben odamı kırmızıya boyayacağım. Anne ben kendi evime çıkacağım.
Ya da patron ya kaç senedir bu çatı altında yaşıyorum ama ben eyvallah hadi ben gidiyorum. Böyle bir şey sanki. Ve burada dediğim gibi ya rakipler ya karşı çıkanlar ya seni susturmaya çalışanlar evet olabilir ama bu değişim kaçınılmaz ve bu geliyor. Sen bir şeyle ilgili 180 derece bir değişikliğe gidiyorsun sanki. Bir şey yıkıyorsun ve yenisini kuruyorsun. Böyle bir enerji var ve bu yeni başlangıç güzel bir başlangıç, gelecek vadeden bir başlangıç, zafer dolu bir başlangıç. Ve başlangıcı yapıp bu değişimi getirip rahatlayacaksın sanki. Oh be sonunda oldu hani gibi bir enerji sanki arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk etapta rakip karşı çıkan evet olabilir ama bu geliyor, kaçınılmaz. Bu gelecek. Üçüncü sıraya bakalım. Kutlama diyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım şöyle. Kupa yedilisi kartımız var. Oo, büyük arkana mahkeme var. Önümüzdeki günlerde hayatında bir konuyla ilgili hayalinde kurduğun bir şekilde çok önemli bir ilerleme kaydettiğini göreceksin sevgili balık burçları. İşte bu terfidir dediğim gibi ilişkinin bir üst aşamaya çıkmasını bekliyorsan belki bununla ilgili bir gelişme olabilir. Her halükarda sanki hüküm veriliyor, sanki son karar hakim tarafından açıklanıyor ve bu karar da senin lehine gibi gelişiyor, gelişecek gibi oluyor. Kutlama kartıyla da birlikte sevgili ay bakar mısın balık burçları. 19 ve 20 sayıları önemli olmakla birlikte arkadaşlar sanki böyle sıkıntılı bir enerji, sanki ya da olması sonuçlarının gelmesinin beklendiği gecikmiş bir enerji. Ama buraya dediğim gibi sanki evren ya bir şekilde nihai karar veriliyor gibi ve bu nihai kararla birlikte sana bir şans, ikinci bir şans, bir şeyi başardığını gösteren bir durum, bir aydınlık, bir refah, bir mutluluk enerjisi gelecek gibi gözüküyor. Bir kutlaman var gibi gözüküyor sevgili balıklar. Dediğim gibi mesela işte hukuki ya da bürokratik bir sürecin olduğunu düşün. Hakim diyor ki tamam sen haklısın, karar veriliyor mutlu bir şekilde ve bir kutlama. Böyle bir süreç. Kupa yedilisine bir kart alalım arkadaşlar. Ben karıştırabilirsem inşallah alacağız. Şöyle balık burçları için kupa yedilisine bir kart verir misin diye bakalım. Kılıç ikilisi. Bak buradaki durum her neyle ilgiliyse sevgili balık burçları oldurması, ikna etmesi, Bak burada nasıl kavga ediyorlar. Hayır benim dediğim olacak. Hayır limon suyu, hayır sirke. Burada da ya kendim bir açıklayayım var. <laughs> Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki. Burada bir mücadele var. Burada belki de yine aynı şekilde karşı çıkan insanlar var. Ya da ikna etmesi belki de zor biri var. Özellikle ikna etmesi zor biriyle ilgili olabilir bu sevgili balık burçları. Ama bir şekilde sen burayı dediğim gibi güzel bir şekilde atlatıyorsun. Kararlar senin lehine olacak şekilde sanki veriliyor ve bu durum her neyle ilgili ise buraya bir mutluluk ve bir güneş enerjisi geliyor gibi gözüküyor. Havai fişeklerimiz de var sevgili balık burçları baktığımız zaman. Sondan bir önceki sıraya bakalım arkadaşlar. Bekle diyor sana, bir konuyla ilgili acele etme diyor. Bir şeyi, yani şöyle söyleyebilirim. Bir takım gelecek hayallerin, vizyonların olabilir gelecekle ilgili bir konuda ama birazcık bekle diyor, acele etme diyor. Sabret diyor, tamam mı? O gemi niye gelmiyor bu limana, bu araba niye gelmedi, ondan sonra niye aramadı, niye etmedi? Hiç kendini telaşlandırma, hiç acele etme, olabildiğince sabırlı ve dengeli bir enerjide bekle. Çünkü o beklediğin gelişmeye sen zaten ulaşacaksın diyor. Sadece bu konuda acele etme, biraz zamanın geçmesine izin ver diyor sevgili balık burçları. 3 sayısı önemli olmakla birlikte göreceksin ki zaten gün sonunda 3 ve 3 o istediğin, gözün kulağın yollarda, ufka şöyle baktığın enerjiyle ilgili zaten bir kutlama enerjisi sana gelecek diyor. Burada sabret ve sen zaten ben bir şeyi zaten sabır enerjisiyle de açıkçası beklediğini zaten düşünüyorum sevgili balık burçları. Gözün kulağın yollarda, beklediğin bir haber, beklediğin bir gelişme var gibi gözüküyor. Bu sana gelecek. Bu sana gelecek. Bir tık daha sadece bekle diyor. Devam et diyor. Eninde sonunda bu olacak diyor sevgili balık burçları. Bu arada 2 ve 3 sayıları da önemli sevgili arkadaşlar. Hemen mahkemeye bir kart alacağım. Ay mahkeme demişim, dengeye. Değnek yedilisi. Bak. Acele etme diyor. Ya aramadınız beni. Anlatabildim mi? Ha, sakın böyle yapma diyor. Sakın üsteleme diyor. Sakın bir imparatoriçe ol diyor. Biraz ağırdan al. Kendine güven. Kendine güven enerjisiyle evrene bir güven enerjisi gönder. Zaten diyorum ya, sabrediyorsun, bir şey bekliyorsun bir süredir ama bir sabırsızlık şeyi olabilir içinde. Biraz daha bekle diyor sevgili balıklar. Çünkü bak şimdi 3 tane üçümüz oldu.
Sen imparatoriçe olacaksın. Sen bolluk berekete ulaşacaksın. Sen büyüyeceksin, gelişeceksin, ilerleyeceksin. Senin o gelecek vizyonların olacak, hayata dökülecek ve senin hayatın A noktasından B noktasına ileriye doğru zaten ilerleyecek diyor. Bir tık daha bekle, bu gerçekleşecek diyor. Çok güzel bolluk, bereket, verim, diyorum ya genişleme, büyüme, ufkunun açılması, ufkunun genişlemesi, böyle bir süreç olacak diyor sevgili balıklar. Son sırada yeni bir şafak diyor. Ay çok güzel ya. En kötüsü geride kaldı diyor arkadaşlar. Bakalım. Değnek ası. Bakar mısın? Şu ateş parçasına bak, güneşe. Adamın da kafasından ateş çıkıyor. Tutkulu yepyeni bir başlangıç. Hayatındaki bir konuyla ilgili en kötüsü geride kaldı diyor. Buraya yeni bir gün doğuyor. Şafak sökecek diyor sevgili balık burçları. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı yüksek ama tabii ki hepiniz için illa olmak zorunda değil. Önemli olan artık kötüsünü geride bırakmış o bilinç, o psikoloji, artık ayakları yere sağlam basan, koltuğunda böyle bir sağlam elde etmiş, konforlu bir şekilde oturan, rahatlamış bir enerjiye doğru ilerleyeceksin diyor. Kılıç Şövalyesi kartı ile birlikte özellikle bu zorlu bir mücadeleden sonra gelebilir. Yine bir hak hukuk arayışından sonra gelebilir. Sert sözlerin, münakaşaların, hak arayışlarının belki de olduğu bir süreç olabilir. Ama o güneş senin hayatına doğacak diyor sevgili balıklar. Hemen Kılıç Şövalyesi'ne bir kart alacağım. Kılıç Kraliçesi. Burada hakimiyet sende olacak sevgili balık burçları. Bu adeta bir atıl kurt enerjisi. Tarkan'la birlikte gördüğünüz üzere bu mücadele kolay olmayabilir. Bu mücadele bir şekilde, ya diyorum ya hep mücadele ediyorum, ediyorum olmuyor. Sanki ya da gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. Bir türlü gece bitmedi, bir türlü bir şey yapacağım, hep aksilik çıkıyor. Karşı çıkanlar çıkıyor. Sinir bozucu haberler alıyorum. Böyle diyor olabilirsin. O haberler, o iletişimler, gelişmeler sana böyle sert sert geliyor olabilir sevgili balıklar. Ama merak etme diyor. Buraya sen bu güneşi doğduracaksın. Buraya yeni bir şafak doğacak diyor sevgili balıklar. Hemen değnek asına da bir kart alıyorum.
Büyük Arkana Aziz. Bakar mısın ya? Ve bu enerji ne biliyor musun? Hatalarından da ders çıkarmış bir balık burcu. Daha da olgunlaşmış bir balık burcu ve yeni doğmuş bir balık burcu. Bunlar sana çok şey katıyor. Bunlar sana çok şey öğretmiş ama hayattan ya da o konuyla ilgili gerekli dersleri de çıkarmış bir vaziyette yeni bir hayatının yeni bir dönemine doğru ilerliyorsun. Böyle gençtim, tecrübesizdim, atıyorum çok aşıktım, şöyleydim, böyleydim. Anlatabildim mi? Çok zorluydu vesaire de unutamadım, kafamdan onu çıkaramadım, zorlanmıştım. Ama sonunda başardım. Sonunda buradan güçlü bir şekilde çıktım ve bana çok şey öğretti. Böyle bir enerji arkadaşlar. Hani tecrübe acıdır diye bir şey vardır ya, öyle bir şey sanki ama sana çok şey kattığını ve bu işten sağ salim çıkabildiğini göreceksin. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.